Akşamlar.
Evet FurkanEymen. Bu nedir öyle ya? Bu büyük bir Kinder sürpriz yumurta mı?
Evet.
İçinden neler çıkacak? Neler bekliyorsun?
Sürpriz yumurta falan oyuncaklar.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne çıkacak acaba? Çok merak ettim.
Sürpriz yumurtalar.
Aa! Oo!
Oyuncak.
Neler çıktı? Anlatır mısın biraz bize?
Bak. Bak.
Ne oldu? Ne çıktı? Oh. Oh. Işığı mı yanıyor onun? Ne ışığı yanıyor? Bir gösterir misin önce onu?
Bak.
Şuraya şuraya tut bakayım. Bu, bu, buraya tutar mısın?
Sen görüyor musun?
Masaya, masaya.
Uf. Lazer mi o? Şöyle bakalım.
Bakın istersen bir.
Oo, kalpli lazer.
Bakın. Bakın. Bakın.
Ah, o ne?
Tata.
Toto. Sürpriz yumurta. Başka?
Başka şurada Kinder Joy.
Of. Başka?
Başka. Şu var.
Hmm, başka?
Şu da var.
Evet, çok güzel.
Son.
En sonunda o var. Çok güzel.
Sen bir tanesini seçip aç.
Hmm, şunu.
Evet. Salla bakayım önce. YouTuber'lar tahmin edebiliyor mu bunun içinde ne olduğunu?
Tahmin edemiyorum. Ben de araba çıkacaktır. İnşallah olacak bu inşallah. İnşallah çıkacak. İnşallah çıkar.
Peki bir şey soracağım. Önce o yumurtanın renklerini söyler misin? YouTuber'lar öğrensinler.
Ee, sarı, siyah,
Gö- buraya göster, buraya göster. Kameraya göster. Heh.
mavi, beyaz, e, sarı, e, siyah, kırmızı, beyaz, e,
Evet. Evet. En alttaki rengi ne?
şu, e, siyah,
Evet. Nasıl siyah? Yok o, hayır.
kahverengi,
Şu rengini.
şurası,
Hayır, hayır, bu renk bu.
şurası, şurası, burası da hep kırmızı.
Evet, şu rengi. Evet. Turuncu değil mi <laughs> sanki o?
O turuncu, burası turuncu.
Nasıl renkleri görüyorsun sen ya? Ha, İngilizcesi ne onun?
Şimdi orange.
Başka İngilizce ne renkler var orada?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Blue, white, yellow, red, black, orange.
Bravo sana.
Açayım şimdi.
Aç bakalım.
Şu
Orada ne var acaba? Ne çıkacak oradan?
araba.
Emin misin?
Ay değişik bir şey. Ben araba sanıyordum. Ama ne çıkacak? Merak ettim ben de.
Ne çıktı?
Ha, yüzük.
Yüzük mü?
Evet gerçekten. Şu
Nasıl bir yüzük?
neymiş bakalım. Bir, bir, ne?
Göster bakalım onu yakından kameramıza. Ne oluyor? Bakalım.
Yüzük.
Yüzük, evet. Oo, o da nesi?
Şöyle o köftesi.
Köfte mi o? Sürpriz yumurta topları değil mi?
Oh yırttım.
Tamam. Dur. İçinden de böyle bir şey çıkıyor.
Yağ anlatacağım.
Ne yapacaksın şimdi onları Furkan Eymen?
Ee, onları ne yapacağım? Size ismini söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bu Kinder Joy. Bu da Kinder Joy. Bu Toto. Bu da Kinder Joy. Ama
Tamam, YouTuber'lara bir mesajın var mı?
var.
Ne demek istersin onlara?
YouTuber'lar görüşürüz.
Beni takip edin.
Sürpriz yumurtaların abone için devamı olun. Sürpriz yumurtaların abone için devamı
Devamı için abone olun.
Devamı için abone olun. Anne bakayım bunlar.